Hepinize yeni bir videomdan merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bakın zeytin çıtlatacağız arkadaşlar. Bu videomu ayrı bir video yapacağım. Sizlere zeytin nasıl tatlandırılır kendi usulümce, kendi yapma tarzımla göstermek istiyorum sizlere. Çıtlatma zeytin, gemlik zeytini yapacağız sizlerle beraber. Bakın. Eğer ki yapamıyorsanız, sizler de tatlandıramıyorsanız muhakkak bu videoyu izleyin derim canlar. Yaklaşık bir hafta süzeceğim arkadaşlar. Ondan sonra tatlanma aşamasında da sizlere göstereceğim canlar. Şimdi sizinle beraber çıtlatalım bunları. Çıtlatma zeytin deriz biz. Kırma zeytin de deniliyor bazı yörelerde. Taşla beraber çıtlatacağız şimdi biz bunu. Bu gemlik zeytini arkadaşlar. Gemlik zeytini nasıl bilirsiniz? Onu da şöyle bir göstereyim sizlere isterseniz. Şöyle artık zeytinler yağlanmış. Yağ oranı yükselmiş. Bakın şu şekilde tek elimle şu şekilde şu şekilde bakın. Çekirdeği tek başına çıkıyorsa eğer artık zeytininiz yağlanmıştır. Yağlanmış demek olur. Bakın yağ oranı da göstereyim sizlere. Elimdeki bakın birazcık şöyle ıslaklığı gittikten sonra hafif kurumaya başlasa bile elinizden o yağ parlaması gitmez arkadaşlar. Bakın şöyle gemlik zeytinini biliyorsanız zaten yağlı bir zeytindir. Bu şekilde yağı görüyor musunuz? Sırf yağ. Zeytinlerin de bu şekilde olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu şekilde zeytinlerimi alıyorum. Şöyle kırmasını da ben şu şekilde yapıyorum. Bakın sadece bir kere vuruyorsunuz. Bazen eğer ki patlamazsa bir daha vurabilirsiniz. Mesela şöyle vurdunuz. Eğer ki patlamadıysa tekrar bir daha vurun bunun üzerinden. Bakın çok fazla hızlı vurup da çekirdeğini kırmayın. Zeytini ezmeyin çok fazla. Şimdi mesela bunu kırdınız, vurdunuz, kırılmadı. Ve eğer işte bu şekilde hani kattıysanız arada bu şekilde gidenler bu acı suyunu dışarıya vermediği için tatlanmıyor. Tatlanmıyor arkadaşlar. Muhakkak bunu bu şekilde çıtlatıp kırmanız lazım. Bu şekilde. Acı suyunun çıkması için. O yüzden şöyle birer defa vurduğunuz zaman çıtlasa daha iyi olur. Hızlı değil, orta kararda.
Çok fazla vurup da zeytini de ezmeyelim. Dilme makinesinde arkadaşlar dilmesi daha kolay oluyor ama çıtlatması bu şekilde zor oluyor. Ve şu şekilde 5 kilogramlık bidonlarıma koyacağım. Bu şekilde. Bu şekilde bütün zeytinlerimi kıracağım. Şimdi arkadaşlarım çıtlattığımız zeytinleri şöyle suyun içine kattım ki kararmasın diye. Bakın. 5 kilogramlık şişem olmadığı için şöyle elimde hangi şişeler varsa bunları da değerlendirdim. Şu an elimde kalmamış, almam lazım. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Bu şekilde çıtlattığımı birazcık çıtlattım. Daha sonra suyun içine attım kararmasın diye. Şimdi bu şekilde sularını doldurdum, koydum. 2 gün <clears throat> bugün doldurduk. Yarın değil, yarından sonra değil, da öbürsü gün. İki gün sonra suyunu süzeceğiz. Tekrardan su doldurup koyacağız. Tekrardan 2 gün daha hiç süzmeyeceğiz suyunu. Ondan sonra tekrar üçüncü gün yine süzeceğiz. Üçüncü defada tatlandırmaya bırakacağız arkadaşlar zeytinimizi. Üçüncü defada tuzlayacağız, kaldıracağız. Size aşama aşama göstermek istiyorum. Elimden geldiği kadar detaylı bir çekim olsun diye uğraşıyorum arkadaşlar. Bu sırada sizlerle de şöyle diğer zeytinlerimi de paylaşayım. Bu kısım benim tatlandırdığım zeytinler arkadaşlar. Burası sipariş. Bu taraf sipariş, tatlandırdım artık. Bunlar yavaş yavaş yerlerine gidecek.
Bu zeytinlerimden önce <clears throat> tatlandırdığım zeytinlerim de burada. Bakın bunları birkaç güne şey yapacağım artık, tuzlayacağım. Daha bunları tuzlamadım. Bunlar daha hani acı suyunu salma şeyinde daha tuzlamadım. Onları da inşallah onları da tuzlayacağım. Bu zeytinlerimden önce tuzlamış olurum. Çünkü onları önce yaptım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bugün suyunu doldurduk. Yarın değil, yarından sonra değil, öbürsü gün. İkinci gün değil, üçüncü gün. 2 gün arayla. 2 gün süzmüyoruz. Üçüncü gün süzüyoruz. Tekrardan suyunu dolduruyoruz, koyuyoruz. Etti 2. Ondan sonra 2 gün süzmüyoruz. Tekrardan 2 gün sonra suyunu süzüyoruz. Ve tekrardan suyunu koyacağımızda üçüncü defada artık tuzlama aşaması olacak. Bunları aşama aşama göstereceğim canlar. Şimdi ilk aşamada suyunu kattım bu şekilde. Katıp koydum canlar. Şöyle sizlere rengini de göstereyim hatta. Bakın. Şu bakın bu tatlanma aşamasındaki olan zeytin. Bu da yeni tatlanacak olan zeytin. Görüyor musunuz yan yana arasındaki farkı? Ve şunu da göstereyim sizlere. Şu zeytini de. Bu da daha tuzlanacak. Bakın 3 fark. 3 farklı zeytin şu anda renkleri. Bu tatlanmış olan, bu tatlanmaya yüz tutmuş bir zeytin. Artık bunu bir dahaki süzdüğümde tuzunu falan katacağım, koyacağım. Bu da yeni çıtlattığımız zeytin arkadaşlar. Bu şekilde tatlandırdığım zeytinleri hep kenara sıralıyorum. Karıştırmayayım diye. Şimdi diğer aşamalarda tekrardan görüşürüz arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar zeytinlerimizin bugün 6. günü. 6. günü arkadaşlar. Artık 6. gün tuzlayacağız. Limon tuzumuzu koyacağız, tatlandıracağız. Ben ilk süzme suyu koyduğumda sizlere göstermiştim. İkinci süzdüğümde sizlere gösteremedim arkadaşlar. Çok yoğundum. O yüzden süzüp koydum. Şimdi bu üçüncü süzmemiz olacak. Üçüncü süzmemizde artık içinin suyunu dökeceğiz. Tekrardan suyumuzu koyduğumuz zaman tatlandırmaya bırakacağız artık zeytinlerimizi. Şöyle bir tanesini sizlere göstereyim. Şu şekilde. Hemen şu leğenime suyunu süzeyim. Arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Bu bizim üçüncü süzmemiz ve hala rengi bakın sapsarı suyumuzun. Ama üçüncü süzme yeterli. Çünkü biraz da acı suyunun içinde kalması lazım zeytinimizin. Yoksa uzun süre dayanmaz.
Dediğim gibi 2 gün arayla süzüyoruz. 2 gün arayla süzüyoruz. Ve üçüncü süzmede, evet. Şimdi bir tanesini göstereceğim ben size. Ondan sonra diğerlerini yapacağım arkadaşlar. Şunlar benim en sonki yaptığım zeytinlerim. Bakın suyunu göstereyim şu şekilde size. Görüyor musunuz? Üçüncü süzmede de suyu bu şekilde. Şimdi ben bu suyu dökeceğim. Ve şu kısım zeytinlerin sizlerle beraber yaptığımız zeytinler. Şimdi ben buna saf su koyacağım arkadaşlar. Çeşme suyu koyacağım. Şimdi arkadaşlar suyumu doldurmadan önce tuzumu koymam lazımdı. Hemen suyumu doldurmadan önce şu şekilde. Şöyle ben salamura tuz kullanıyoruz zeytinlerde. Turşuluk tuzlardan var ya, salamura. Şu diri tuzlardan arkadaşlar, bunlardan kullanıyoruz. Eskiden biz kuyulara ton ton zeytin koyardık ve bunları çuvalla alırdık. Yani 50'şer kiloluk çuvallarla indirilirdi kamyonla ve onlarla atardık. Şimdi bu şekilde evde yaptığımız zaman paketle alıyoruz böyle. Yeşil zeytin yaptığımız zaman arkadaşlar çıtlatma ya da dilme muhakkak bir su bardağı tuz koyuyoruz. Tuzunu az koymayın. Sulu bir zeytin olduğu için erime yapabilir. Tuzu ve limon tuzu çok önemli. Şimdi size onu da göstermek istiyorum ileriki videolarımda. Siyah zeytinin hani nasıl kurarız? Siyah zeytini mesela bir su bardağı koyduğumuz zaman çok fazla gelecektir. Tuzlu gelir. Bu sulu zeytin olduğu için bir su bardağı salamura tuz koyuyoruz. Şu şekilde. Dökmeden inşallah koyacağım. Evet. Dökmeden koydum. Bakın, bir su bardağı salamura tuzumuzu koyduk. Şöyle benim limon tuzum da az kalmış. Şu şekilde bir yemek kaşığı da limon tuzumu koyuyorum. Tam bir yemek kaşığı. Ve artık şu şekilde üzerine suyumu koyacağım. Suyumu koydum zeytinimin üzerine ve kapağını kapatıyorum.
Şu şekilde şöyle bir karıştırayım. Şöyle bir çalkalayayım. Zaten sulu olduğu için eriyecektir ama yine de şu şekilde sallayalım. Artık zeytinimizi tatlandırmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi diğer zeytinlerim şu taraf komple tatlanan kısım arkadaşlar. Bunları bugün yarın siparişlerimi vereceğim, artık tatlandılar. Bir kısmını daha önce vermiştim. Bir kısım vereceklerim var. Şu arkadakilerde biraz önce dediğim gibi de bunlar tatlanma aşamasında arkadakiler. Onları da tatlandıracağım. Şimdi ben bütün zeytinlerimi aynı bu şekilde yapıyorum ve tatlandırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsini şu yaptığım zeytin gibi sizlerle bir tanesini paylaşayım. Diğerlerini kamera arkası yapacağım şimdi canlar. Bu kısım zeytinlerimin hepsini aynı sizlere gösterdiğim şekilde yapacağım. Tuzlayacağım ve kaldıracağım. Tatlanmaya bırakacağım artık. Dediğim gibi 2 gün arayla süzüyorsunuz. İlk gün suyunu doldurduk, koyduk. İkinci gün suyunu süzüyoruz ve tekrardan su doldurup koyuyoruz. 2 gün arayla. Ondan sonra 2 gün yine boşluk bırakıyoruz. Üçüncü gün tekrardan suyunu süzüyoruz ve tekrardan artık su doldurmadan önce tatlanmaya bırakıyoruz. İnşallah iyi anlatmışımdır arkadaşlar. Bugün işten geldim ve biraz yoğundum açıkçası ve bu videomun sonunu getirmek istedim sizlerle beraber. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. İnşallah sizlere faydalı bir video da olmuştur. Öyle söyleyeyim. Ama kesinlikle bu şekilde yaparsanız zeytininizde erime ya da bozulma olmayacaktır. Tuz ve limon tuzu oranı çok önemli zeytinlerde. Bunu söyleyeyim sizlere canlar. Bakın şunu da göstereyim size. Bakın bu artık tatlanmaya bırakılan zeytinle tatlanan zeytinin arasındaki renge bakar mısınız? Neredeyse yaklaşık bir ay oldu bu zeytin ve tatlandı artık. Bakın rengindeki. Artık bu da tatlanmaya bırakacak. Yaklaşık bir aya kalmadan aynı rengi alacaktır arkadaşlar. Bugünkü videom böyle olsun canlar. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.